Evet sevgili izleyicilerimiz, şu anda bizim bahçede elma ağacının yanındayız. Mübarek arılar geldiler bizim meyve ağacına yuva yaptılar. Tabi <clears throat> biz bu konuda çok fazla bilgili olmadığımız için bunlardan ne olur ne olmaz bilmiyoruz. Bunları rahatsız da etmek istemiyoruz. Şu anda kuluçkaya yattılar ağaçta. Tabi akşam oldu diye bunlar da böyle ağaca sarıldılar. Birbirlerinin sıcaklığını şey yapıyorlar. Sürekli böyle içeri geri dışarı giriyorlar ama burada müthiş bir arı sirkülasyonu var arkadaş. Şuraya bak ya. Şu, şu arıya bakabilir misin ya? Tabii biz bunlarla ilgili ne bilgisi olmadığı için bunları şey yapamıyoruz. Evet, bilgili olan arkadaşların ilgisine bu videoyu sunuyoruz. Eğer bize kısa zamanda bu geri dönüş yaparlarsa biz de bu arılarla ilgili e, yapılacak işlemi hemen devreye sokarız. Ne olduğunu tam bilmiyoruz. Evet, şöyle yakından bakacak olursak müthiş bir şey var böyle burada. Müthiş. Evet. Evet. Müthiş bir arı. Böyle ağaca yuva yapmış, sarmış, ağacı benimsemiş. Ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Onun için bunu haline bırakıyoruz. Yapacak ne yapacağımızı bilmediğimiz için arıları doğayla kendi haline bırakıyoruz. Bilgisi olan arkadaşların bilgisini bekliyoruz. Bize bilgi verirlerse seviniriz.